Başka noktaya gideceğiz. Diyarbakır'a Narin'i arama çalışmaları devam ediyor. Hareketlilik hala sürmekte. Gidelim Diyarbakır'a. Canan Altıntaş bizi bekliyor. Son durumu aktaracak. Jandarma timleri acaba bir ize rastladı mı? Beklentimiz bu. Nedir son durum Canan?
Evet Osman Kenan Çapoğlu, bugün 17. gün Narin'i arama çalışmaları ilk günden bugüne devam ediyor. Şu anda bulunduğumuz nokta Tavşantepe köyüne yaklaşık 7 kilometre uzaklıktayız. Burada bulunmamızın nedeni ise Batman-Diyarbakır karayolu üzerine yakın bir noktada, yine Eğer Tutmaz Deresi'nin bir kolunda bugün göreve başlayan Ankara'dan gelen Jandarma Genel Komutanlığı'ndan aralarında bir binbaşının koordinesinde 50 kişilik JAK-SAK timleri, şu anda kameraman arkadaşım Mehmet Kayahan'ın gösterdiği ağaçlık alanın altındaki derede geniş kapsamlı bir arama yaptı. Yine iki dedektör uzman köpekle birlikte yapılan aramalarda dalgıçlar özellikle 7 kilometrelik bu derenin kordon boyu üzerinde sık noktalarda özel aramalar yaptı. Bu aramalarda aslında derenin öbür tarafı Eğer Tutmaz Deresi'nin bir başka kolu daha vardı. İşte bir ekip oradan, diğer ekipler bu noktadan başladılar ve yaklaşık 3,5 saatlik bir arama tarama çalışması yapıldı. Zaten günlerdir bu bölgede derenin debisinin düşürülmesi ve balçık alanların boşaltılması için kepçelerle bu nokta boşaltılıyordu. Ve bu arama tarama çalışmalarında büyük bir sorun haline gelen balçıklar boşaltıldıktan sonra arama kurtarma ekipleri de işte buraya geldi. Jandarma Genel Komutanlığı'ndan sualtı arama ekipleri, dalgıç ekiplerinde bulunduğu, iki dedektör köpeğin de bulunduğu geniş kapsamlı 7 kilometrelik bir alanda arama tarama faaliyeti yürütüldü. Biraz önce bitti arama tarama faaliyeti. Tabii bulunan deliller, elde olan deliller eğer bulunmuşsa bir şey, şu an henüz bilmiyoruz ne bulunduğunu. Buradaki bu bölgedeki arama tarama faaliyetlerine başlamadan önce yine Narin'in kıyafetlerinden dedektör köpeklere Narin'in kıyafetleri koklatıldı ve bu arama bu şekilde gerçekleşti. Tabii yine soruşturma kapsamında yine jandarmanın JASAT ekipleri, istihbarat ekipleri sahada çalışmayı sürdürüyor. Amca SG tutuklanmıştı. Kendisi de tek hücrelik cezaevinde şu anda. Bu çalışmalar devam ederken bir taraftan da yine mülakat ve ifadeler de devam ediyor. 17. gündeyiz. Evet, bazı bilgiler var ancak yayın yasağı ve gizlilik nedeniyle buradan söyleyemiyoruz. Ama soruşturmada küçük Narin'i bulma çalışmaları da Diyarbakır'da aralıksız takviye ekiplerin gelmesiyle devam ediyor diyelim. Sözü size merkeze bırakalım.